İkinci el satışta da kilometre garantisi vererek binmeyeceğimiz motoru satmayacağız desturuyla yola çıktık.
Motosiklet tutkunlarına müjde, ikinci el motosiklette garanti, Tire'de Motopark'ta.
Just let me fall to my
Motosiklet kullanımının son derece yaygın olduğu Tire'de motosiklet alanında yeni işletmeler açılmaya devam ediyor. Kendileri de birer motosiklet tutkunu olan Ufuk Altay ve Murat Erdoğdu'nun girişimiyle faaliyete başlayan Moto Park, Tire'de bir ilki gerçekleştirdi ve ikinci el motosiklette garanti dönemini başlattı. Ayrıca kredi kartına taksitle ikinci el motosiklet satışı da Motopark'ta.
Bizim Tire'de olan diğer motosiklet bayilerinden farklı olarak ikinci el satışı yapıyor olmamız ve ikinci el satışta da kilometre garantisi vererek, yani şu desturla yola çıktık, binmeyeceğimiz motoru satmayacağız. İkinci elde bir Tire'de herhangi bir şekilde kredi kartına işlem yapan, kredi kartıyla motor satışı yapan herhangi bir yer yoktu. Bununla beraber de bu yeniliği de Tire'ye kazandırdık.
İkinci el motosikletin alıcı açısından ikinci el otomobile göre daha riskli ve dolayısıyla kaygılı bir süreç olduğunu dile getiren Ufuk Altay, Motopark'la Tire'de bu riskleri tamamen ortadan kaldıracak bir motosiklet galerisini hayata geçirdiklerini söyledi.
İkinci el satışlarında araçla alakalı bilemediğimiz bazı noktalar var. Genelde şahıstan şahısa ya da galericiler aracılığıyla yapılan bir işti. Fakat burada biz aslında araba galerilerinin motor kısmını halletmiş olduk. Yani bir nevi motor galerisi faaliyetini yürütüyoruz. Herhangi bir no name, ismi olmayan birinden almaktansa biz sattığımız motorların her zaman arkasında olarak satışımızı yapıyoruz. Bunları sattığımız zaman da eğer müşterimiz bizim motorumuzla alakalı bir şikayet sarf ederse bize, biz onunla alakalı tüm mağduriyeti gideriyoruz. Gerekirse o malı da kendimiz tekrar geri alıyoruz. Eğer müşterimiz memnun kalmazsa, müşterinin kullanıcı hatası dışında bir problem varsa bunların hepsini çözüyoruz. Tüm motorlarımızın bakımlarını yapıp müşterimize o şekilde teslim edeceğiz. İkinci elde de sıfırda da kilometre garantisi vererek motorlarımızın satışını yapacağız.
Pandemi sürecine rağmen Tire'den ve Tire dışından yoğun sipariş aldıklarını söyleyen Altay, otomobil üzerine pek çok galeri olmasına rağmen motosiklet üzerine bu çapta bir mağazanın Tire'de bir ilk olduğunu belirtti.
Hiç tahmin etmediğimiz pandemi süreci olmasına rağmen satışlarımız gerçekleşti. Bu satışların %60'ını biz şehir dışına, Kayseri'den, Ankara'dan, Orta Anadolu'yu geçmeyen bazı illerden, Ordu'dan müşterilerimiz gelip bizden alışveriş yaptılar. Tabii bunun sebebi de sattığımız malların gerçekten dediğim gibi, başta söylediğim gibi bilmediğimiz malı satmayacağız. O yüzden bizim gönlümüze sinen mallar müşterilerimizin de otomatik olarak gönlüne siniyor ve inanın bana dönüş olarak çok güzel yorumlar alıyoruz. Instagram'da bir sayfamız var.
Facebook'ta bir sayfamız var. Bu sayfaların altına çok güzel yorumlar yapıyor. Bu da bizi mutlu ediyor tabii. Tire'de yaklaşık 80 tane araç galerisi var. Yani araba galerisi var. Fakat motor alanında bu şekilde faaliyet gösteren bir galeri yoktu. Biz bu açığı kapattık aynı zamanda Tire'de bu işletmeyi faaliyete sokarak. Galeriden aldığınız arabayı ekspertize gönderebiliyorsunuz, gösterebiliyorsunuz. Eksiklerini motora göre çok daha kolay bulabiliyorsunuz. Fakat motorda böyle bir imkan daha kısıtlı. Bu anlamda müşterilerimiz yeri belli olan, bu işi düzgün yapan, merdiven altı olmayan yerlerden almaya başladılar. Ve bu anlamda da bu açığı da kapatmış olduk biz de.
YUKİ ve TVS'nin yetkili bayisi olan Moto Park'ta ikinci el seçeneklerinin yanında sıfır motosiklet satışı ile birlikte elektrikli motorlarda da geniş bir ürün yelpazesi var.
Sıfır motosikletlerde YUKİ ve TVS motorlarının bayilikleri, ana bayilikleri bizde mevcut. İkinci el ve sıfır motor satışımızın yanında elektrikli motor satışımız da var. Bu elektrikli scooterlar biliyorsunuz ehliyet gerektirmeyen bazı modelleri var. O modellerin hepsi sonuna kadar bizde, hepsi mevcuttur. Ama bunun yanında da bütün tüm motor aksesuarları, tank petinden kaskına, yüz bandından, yüz korumasından, cekete, monta kadar ürün gamımız çok geniş. Hatta buradaki bazı paket işi yapan esnaflarımız için yemek çantaları da bizim ürün gamımız içerisinde yer almakta.
Tire'de sadece bir motosiklet mağazası değil, motosiklet dünyasının bir parçası olmayı hedeflediklerini söyleyen genç işletmeci, motosiklet tutkunu herkesi Motopark'a davet etti.
Buranın açılmasının ilk başlangıcı, bu hikayenin ilk başlangıcı bir ihtiyaçtan doğdu gene. Ben de yıllardan beri, yıllardır motor kullanıcısıyım. 600 cc üzeri motorlarımız vardı, onları kullandık. Fakat bu açığı, ya bizim başımıza da çok değişik olaylar geldiği için satın alırken sonrasından çok farklı sorunlar yaşadığımız için biz de dedik ki bu açığı nasıl giderebiliriz, bu problemleri nasıl giderebiliriz, bizim başımıza bu sorunlar nasıl gelmez derken biz de dedik ki bu hizmeti müşterilerimize sunarak bu problemlerin onların başına gelmemesini sağlayabiliriz. Önümüzdeki dönemde Tire'de yapılacak olan tüm fuarlarda yerimizi almayı planlıyoruz. Bu anlamda Tire'mizin bütün motorcu gençleri dükkanımıza, ofisimize bekliyoruz. Hiç ticaret önemli değil. Bizim yerimizi görüp çayımızı, kahvemizi içmeleri bizim için en önemli husus burada. Bizi tanımaları bizim için çok kıymetli.
Just let me fall to my.